Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ben Erke Marine'den Mehmet. üç beygir gücündeki elektrikli motorumuz. iki bin yirmi bir yılında inovasyon ödülü almış bir motorumuzdur. üç beygir gücündedir. Şu şekilde hemen isterseniz parçalarını göstereyim size. Bu bataryası, bu bataryası sekiz kilogram ağırlığında. Suda yüzebilir, batmayan bir bataryadır. Bu sınıfta bu şekilde yüzen bir batarya yok. bin iki yüz yetmiş altı watt saat gücünde bir bataryadır.
yirmi metre kadar.
Bu kolu şu şekilde kendinize çekerek katlayabilirsiniz. Bu da size taşıma rahatlığı sağlar. Bir elinizde bunu, bu on kilogram ağırlığındadır. Bir elinizde de bataryayı alarak çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Kurulum şu şekilde, hemen kanallar var. Kanalları yaptığımızda kolu kaldırıyoruz.
Başlangıç bir metreden sonra
Tek kablo geliyor. Tek kabloyla bağlantı yapıyoruz.
yedi
Burada herhangi bir aktarma organı yok.
buraya dolar engelleme
Şaft yok bunlarda. Şaft olmadığı için de herhangi bir veri kaybı yok, güç kaybı yok.
hiçbir temas noktasına gelmez. Bundan sonra basınçtan dolayı
yüzde doksan sekiz verimlilikle çalışıyor.
diğerlerine ama kırk metre kadar gidebilirsin.
Motorlarımız bizim buradadır.
Yani bunu biz genelde
Fırçasız direct drive motorlardır. O yüzden bu motorlara herhangi bir şekilde bakım yapmanıza gerek yok.
şeylere veriyoruz. Dalış yapanlara, serbest dalış yapanlara veya dolaşmak için teknesini alıp da hobi olarak
Yağ değişimi, filtre değişimi, kömür değişimi gibi bir bakım yapmıyorsunuz. Çalışma şartları ise şöyle. Şuradaki güç düğmesi var.
etkinlik olsun.
Güç düğmesine bastığımızda açılıyor. Bu güvenlik magnetimiz.
Böyle bir şey.
Bunu normalde bileğimize, ayağımıza bir şekilde takıyoruz.
Bunu şöyle yapıyorlar. Zıpkından bunu tek kolla girebiliyorsunuz.
Bu güvenlik magnetini takmazsak motor hiçbir şekilde çalışmaz.
İkisine de basmanıza gerek yok. Tek elinizle zıpkını, tek elinizle onunla giriyorsunuz.
Güvenlik magnetimizi taktıktan sonra şuradaki oklardan eğer geri gitmek istiyorsak
Girdiğinizde de yani çok hızlı aşağı iniyor. Yani hakikaten biraz o, o açıdan çocuklara tavsiye edilmeyecek kadar.
geri,
Evet, yani kendinizi bir anda otuz metrede bulabilirsiniz.
eğer ileri gitmek istiyorsak da buradan böyle çevirerek ileri gerisini çevirebiliyoruz.
Zaten çok bildiğimizde de
Bakın ben aynı anda geriden ileriye, ileriden geriye geçebiliyorum.
her şey
Bunu sağlayan da direct drive olması. Herhangi bir dişli yok.
o enerjiyi sarf etmemenizi sağlıyor.
Dişli olmadığı için de bir sıkıntı yaratmıyor.
Ve kesinlikle ben şeyle denedim havuzu.
Şurada bataryanın şeyin üzerinde, kolun üzerinde bataryanın durumunu size, harcadığınız enerjiyi ve daha kaç saat gidebileceğinizi gösteriyor.
Yüzme hocasıyla denedim. Yani adam gayet dereceli. Baktığında da zaten anlayacağınız yani atletik bir adam. Şurada kollu. Karşıdan çıktı, ben önde geçtim.
Bu şu demek.
Geçeceğim.
Bakın şurada şimdi yirmi watt demesi bin iki yüz yetmiş altı bölü yirmi altmış saat çalışırım demektir.
Suyun altından gidiyor.
Burada dokuz yüz elli dokuz yazıyor ama bu üç rakam aldığı için, dört rakam almadığı için dokuz yüz elli dokuz yazıyor.
Gayet gayet.
Herhangi bir şekilde halat veya bir şey dolanırsa pervanenize otomatik olarak stop eder.
Mesela Porsche Taycan'a benzer
Gergiden dolayı, e, voltaj farklılığından dolayı siz de bir arızayı verdiğinde kaldırdığınızda ona ona göre bakabilirsiniz. Yine motoru şu şekilde kaldırarak Kilitleyebiliriz şeyde, yukarıda asabiliriz.
Hız ne kadar?
Bir de bunun sığ su koruma modu vardır. Sığ su koruma modunu aldığımızda şurada, şu moda aldığımızda bu şu demektir. Biz sığ bir yerde gidiyorsak, şu anda boşa çıktı bu. Suya çarpıyor, herhangi bir şekilde kendini zorlamıyor. Eğer bu moddan da böyle kurtardığımızda da şu anda da kilitlemiş olduk. Bununla bir buçuk tona kadar yelkenlileri çok rahat bir şekilde sevk edebilirsiniz. Aynı zamanda <clears throat> take home olarak, yani güvenlik motoru olarak da bunları kullanabilirsiniz. Bu motorumuz ki böyle kullananlar da var. Veyahut da büyük motor sahipleri daha böyle küçük motorlarla trolling hızlarında bir buçuk knot'a kadar şeyi sağlayabiliyor, hızları sağlayabiliyor. Ee, normalde de bin watt harcarsanız bununla dört buçuk ile altı knot arasında teknenin deplasmanına ve özelliğine göre farklı hızlarda bir hız sağlayabilirsiniz. Maksimum süratle gittiğinizde bir saat on beş dakika seyir yapabilirsiniz. Eğer biraz daha elektrik motorlarda yüzde yirmi beş tasarruf ederseniz, yani beş knotla değil de dört knotla giderseniz bu süre beş saate çıkar. yüzde elli tasarruf ederseniz beş knotla değil de eğer iki buçuk knotla giderseniz de bu yirmi saatin üzerine çıkar. Ve yirmi iki milde bir seyir yapabilirsiniz elektrikli motorlarla. Bu üç beygir. Tabii üç beygir yok sadece. Bizde altı beygir ve dokuz dokuz beygirler de var. Ve bütün motorlarımız bizim kırk sekiz volt ve solar panelle de uyumludur. Solar panelleri kullanarak da yenilenebilir enerjiyi motorlarımızda kullanabilirsiniz.